Okay. Jarvis, Battle Mode. Jarvis, arm the repulsor. Jarvis. Jarvis, fire. Jarvis, enable flight systems. Daha kolay.
Görmem lazım.
Şunu öne doğru açıyorsun, bunu böyle yapıyorsun.
Tamam.
Omuzdan tutuyorsun abi.
Şuradan.
Aha. Aynen. Burada benim de burnuma takılıyor. Tamam. Ve aynen. Bakalım bu nasıl olacak çünkü henüz full giymeyi denemedim. Onu tam ortada tutmaya çalış, ben takacağım şeyleri. Tamamdır. Arkasını açtın mı?
Hı hı.
Okay. Aslında Iron Man benim böyle çocukluktan çok sevdiğim bir karakter. Marvel'daki karakterlerden biri. Ve böyle çocukken bile hep aklımda keşke bir Iron Man zırhım olsa diyordum. Ee, o yüzden şu anda hani zaten YouTube kanalımda çeşitli maker projeleri yaptığım için, yani böyle elektronik, robotik vesaire projeler yaptığım için bir anda aklıma ben neden kendime bir adet demir adam zırhı yapmayayım diye bir fikir geldi ve bu şekilde başladı. Biraz pandemi yüzünden uzun sürdü açıkçası. Bir buçuk sene kadar sürdü yapımı ama sonunda bitirmeyi başardım. Yani zırhın tasarımı üç boyutlu baskıdan elektronik devre tasarımına ve bilgisayar programlamaya ve pek çok eleman içeriyor. Ee, hani bütün bunlar üzerine pek çok araştırma ve geliştirme yapmam gerek tabii ki de bu zırhı tamamlarken. Aynı zamanda mesela nükleer enerji üreten bir ark reaktörü var gerçekten de. Nükleer enerjiyle çalışıyor yani sadece reaktör kısmı. Yani bunun parçaları tek tek ayrı ayrı üç boyutlu yazıcılarla üretiliyor ve daha sonra bunların montajını gerçekleştiriyoruz. Burada pek çok farklı malzeme kullanılıyor, işte P L A'dan T P O'ya. Ya sonuçta böyle filmlerde gördüğümüz kadar kolay giyilip çıkarılabilen ekipmanlar değil bunlar. Yani filmde şak diye bir saniye içinde giyebildiğine bakmayın. Ee, bu tür bir şeyi giyip ve içinde hareket edebilmek çok zor. Bu yüzden buna göre farklı malzemeler kullanmak gerekiyor. Esnek olan kısımlarında esnek malzemelerden, e, sert olan kısımlarında sert malzemeler kullanmaya kadar. Çünkü giyilebilen bir şey üretmek gerçekten de karmaşık bir şeymiş aslında. Bu süreç içinde bunu öğrenip geliştirme fırsatı buldum. Parçanın birleştirmesinde bu hani sanki metal kaynaklarmış gibi friction welding ismini verdiğimiz aslında sürtünmeyle plastiği birbirine kaynaklamamızı sağlayan yeni bir metot kullandım mesela. Ee, hani bu tarz böyle yeni tekniklerde kullanmamız gerekti bu projede.
Tabii dünyada ve hani Türkiye'de de pek çok bu tarz proje mevcut. Hani benim aslında bu projede yapmaya çalıştığım şey kendi uzmanlık alanımı kullanmak burada. Mesela hani benim asıl uzmanlık alanım elektronik devre tasarımı ve bilgisayar programlama üzerine kurulu. O yüzden mesela bu zırhın olayı bütün sistemlerin bir elektronik altyapıyla kontrol edilebiliyor olması ve bunların da ses kontrolleriyle aynı filmdeki gibi içindeki yapay zeka ile kontrol edilebiliyor olması. Yani üzerindeki bütün kaskın açılıp kapanmasından elindeki iticilerin ateş etmesine kadar pek çok kontrolü direkt olarak zırhın içindeki mikrofonla konuşarak, yapay zeka ile konuşarak gerçekleştirmek mümkün. Yani benim yapmaya çalıştığım şey buydu aslında bu projedeki. Tamamdır. Şimdi sağ ön kolu istiyorum. Bu zırhın en önemli olan parçalarından bir tanesi gerçekten de nükleer enerji üreten bir ark reaktörü.
Kablo dışarıda.
Open the helmet. Oh.